Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Duy Beni'nin yepyeni haberlerini getirdim. Başrol oyuncusu ayrılmamamın sebebi diyerek duyurdu. Duy Beni dizisinde iki ayrılık kararı. Star T V'de ekrana gelen Duy Beni dizisinde iki ayrılık yaşandı. Yönetmenliğini Ali Balcı'nın üstlendiği dizi oyuncu kadrosunda Berk Hakman, Ege Kökenli, Rabia Soytürk, Caner Topçu ve Sümeyye Aydoğan gibi isimler yer alıyordu. Dizinin sevilen başrol iki oyuncusu yapımdan ayrıldıklarını duyurdu. Oyuncuların diziden ayrılmasıyla beraber yapımda nasıl bir değişiklik olacağı merak konusu oldu. Star T V'nin yaz dizisi olarak başlayan Duy Beni dizisinde şok eden ayrılık yaşandı. Başrol oyuncularından Ege Kökenli diziye veda ettiği sosyal medya hesabı üzerinden paylaştı. Geçen ay beş yıllık nişanlısı Lior Ahutiv ile evlenen oyuncu dizide Bahar karakterine hayat veriyordu. Dizinin ilk te- iki tecrübeli ismi Berk Hakman ve Ege Kökenli yapımdan yer almayacak. Son olarak Kefaret dizisinden Nil karakteri ile ekrana gelen oyuncu ardından Duy Beni dizisiyle yeniden seyirci karşısına çıktı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Kökenli ayrılmasının kendi istek ve tercihi olduğunu duyurdu ve sebeplerini kendime saklamayı daha doğru buluyorum şeklinde konuştu.